Değerli kardeşlerim, İslam elinin emeğiyle geçinmeyi, çalışıp yemeyi, helalından kazanmayı ve kazandıklarından bir kısmını da Allah yolunda harcamayı bizlere her zaman teşvik etmiştir. Özellikle tabi ziraatçılık da teşvik edilmiş, ticaret de teşvik edilmiş, işçilik de teşvik edilmiştir. Hatta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazen öyle oluyor ki ticari hayatı överken tüccar olasınız gelir. Bazen de mesela ziraatı överken ziraatçı olasınız gelir. Veya işçiliği överken işçi olasınız gelir. Yani her mesleğe değer verirdi Peygamberimiz ve o mesleğin Allah'ın kanunlarına uygun yapılmasını söylerdi. Ticarete gelince yine demiştir ki ticaret yapın ve cesur olun. Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Hakikaten ticaret yapmayanımız var mıdır? Yani hepimizin günlük ihtiyaçları var. Gider satanlardan alırız. Biz tüccar olmayabiliriz. Memur oluruz, işçi oluruz, sanatkar oluruz, ziraatçı oluruz vesaire ama hepimiz ihtiyaçlarımızı gider tüccarlardan alırız. Tüccarlar da eğer doğru iş yaparlar, dürüst iş yaparlarsa çok uzak memleketlerden insanların mal alıp ihtiyaçlarını karşıladıkları için onlara da ayrıca teşekkür borçluyuz. E, çok ticari muamelelerle karşılaşınca da zengin olmaları haliyle tabiidir. Değerli kardeşlerim, İslam'da mülk Allah'ındır. Kulillahümme malikel mülk. Allah bazılarına bol verir, öyle imtihan eder. Bazılarına sıkı dar verir, öyle imtihan eder. Yani bol vermesi Allah'ın onu sevdiğini göstermez, az vermesi de sevmediğini göstermez. Bol vermesi, zengin olması insanların faziletine delalet etmez, fakir olması da reziletine delalet etmez. Bunlar tamamen dünyada birer imtihan aracıdırlar. O yüzden Müslümanlar helal yollarla, meşru yollarla kazanmalı, muamelelerine dikkat etmek lazım. İbadetin onda dokuzu da helal lokma yemektir. Haksız menfaat, faizli kazançlar, Allah korusun. Efendim, <clears throat> kara borsacılık, her türlü kötüye kullanma, ne gibi işte gabn-ı fahiş, yani e, aşırı fiyatta mal satmak, hile yapmak insanlara, farkında olmadan mallarını bir şekilde gasp etmek, ellerinden almaktır yani hile. Bütün bunlar yasaklanmıştır. Bir mal kendi piyasa değerinde alan razı, satan razı, fiyatı belli, efendim malın kendisi de belli. Böyle ticaret kurallarına uygun olarak yapılmalı. Nihayet elimizdeki bu nimetler bize Allah'tandır ve bunun da hesabını soracaktır. Yani kazancımızın her kuruşundan, kör kuruşundan hesap vereceğiz. Ve letüs'elünne yevme izin anin naim.
O kıyamet gününde, hesap gününde Allah bütün nimetlerden soracak. Sevgili Peygamberimiz bir bardak soğuk su içmişti, hoşuna gitmişti. Elhamdülillah dedikten sonra bundan da sorulacağız dedi. Bu soğuk sudan da sorulacağız. <laughs> Ve letüs'elünne yevme izin, mutlaka ama mutlaka sorulacaksınız. Anin naim, her türlü nimetlerden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ticari hayatta, sosyal hayatta her yer alabilirsiniz ama önemli olan daha çok da görülen daha doğrusu ticari hayatta. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir diyor. Aldatma ticarette de olur ama başka yerlerde de olur. Bir bakarsınız adam kendisini alim gösteriyor, veli gösteriyor, hizmette gösteriyor, milletin himmet diyerek paralarını topluyor. Sonra da oturup gavurlarla işbirliğiyle bunu yiyor. Müslümanların derdine, davasına, mallarını, paralarını, evlatlarını ihanet ediyor. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Bu hadis-i şerifin sebebi vurudunda, söyleniş sebebinde şöyle bir olay zikredilir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çarşıyı dolaşırken bir buğday satanın yanından geçiyor ve o selam veriyor. Buğdaylara bakıyor, kuru, elini bir daldırıyor altına yaş. Bu nedir diyor. İşte yolda gelirken ıslanmıştı ya Resulallah. Peki neden ıslak tarafını gizliyor da kuru tarafını öne çıkarıyorsun? Feleyse minna. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir diyor. Bir zamanlar Kayseri'den Adana'ya doğru trenle geliyorum. Kış günü bizim Maraş yolları kapalı olalı diye. O e, Niğde taraflarından, oralardan geçerken efendim bir istasyonda e, elma satıyorlar. Poşetlerin içerisinde nar gibi kızarmış elmaları görünce iştahım çekti. Bir tanesini aldım. <laughs> Bir aldım arkadaşlar. Dış tarafı kıpkırmızı, iç tarafı olmuş. Attım. Ötekini aldım, attım. Ötekini aldım, attım. Koca bir poşette yiyecek dürüst bir tane elma bulamam. Bu nedir? Men gashşena feleyse minna. Tabi bunun tam tersi olaylar da oluyor. Sahabeden Cerir bin Abdullah radıyallahu anh çarşıda kendisine alacağı bir at arıyor. Nihayet güzel bir at görüyor. Sahibiyle pazarlık yapıyor. Soruyor fiyatı kaç lira? beş yüz lira diyor adam. Ata bir daha bakıyor böyle. Cerir iste iste diyor. altı yüz dirhem verebilirim buna. yedi yüz dirhem verebilirim. Hatta sekiz yüz dirhem verebilirim buna diyor. Atın değerini yükseltiyor.
Niye böyle yapıyorsun diyorlar. <laughs> Bu kıymetli bir at diyor. Sahibi tam değerini bilmiyor. Onun için onu aldatamayız. Adama haber veriyorum diyor. Bu paralardan hangisini isterse yani sekiz yüze kadar ben bunu alabilirim diyor. Çünkü Peygamberimiz buyurdu. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Ebu Hanife'nin bir ortağı vardı. Beraber ticaret yaparlardı. Bir kumaş ayırmışlardı bir kusurundan dolayı. Namazdan çıkınca elinde bir kumaş giden bir adam gördü. Selam verdi. Adama dedi ki bu kumaşı nereden aldın? Falan yerden aldım dedi. Kendi dükkanı, ortağı satmış. Kaça aldın dedi. Şu fiyata aldım dedi. Halbuki bunun bir kusuru vardı. Ayırmışlardı böyle daha ehveni satmaya. Dedi ki bunun fiyatı bu kadar değil, şu kadar olması lazım. Sen git sahibine bunu hatırlat, üste paranı al dedi. Adam olsun ben buna razı oldum dedi. Hayır git ya al dedi. Adama vardı. Adam parasının üstüne aldı. Ortağına söyleyince ortağı dedi ki adam buna razı oldu. Ee, biz de sattık. Yani piyasa ortamında müsait bir fiyat olmaz dedi. Ben de senin ortağınım. Bu bana da zarar verir. Men gashşena feleyse minna. <clears throat> Böyle bir dünya, <laughs> şimdi bu kapalı, kapitalist bir dünyada, materyalist bir dünyada böyle bir ahlakı ne kadar komik buluyoruz değil mi arkadaşlar? Herkesin birbirini daha çok aldatmaya yöneldiği bir dünyada böyle güzel düşünceler hayal gibi geliyor. Ama hayal değil, Müslümanların uyguladığı bir düşünce. İslam ne güzel bir din. İslam ahlakı ne güzel bir ahlak. Ve gerçek Müslümanlar ne güzel insanlardır. Cabir bin Abdullah diyor ki, biz alışverişte hile yapmayacağımıza dair Resulullah'a söz verdik. Aslında değerli kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekle biz de hem Allah'a hem Resulullah'a söz verdik. Hile yapmayacağız, Müslümanları aldatmayacağız, <laughs> kimseyi kandırmayacağız, Müslümanlara zarar vermeyeceğiz yani. İslam iktisadi sistemi ticaretin temelini doğruluk üstüne, dürüstlük üstüne kurar. Önemli olan helal kazançtır ve bu helal kazançtan fertlere ve cemiyetlere nihayet faydalı olmaktır. Gerçekten de İslam iktisadı insanın problemlerini çözmekle işe başlıyor. Paylaşmak ve ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını meccanen gidermek, karşılıksız sıkıntılarını gidermek, tasadduk, infak, Vakıf neler çağrıştırıyor bizlere? Gerek kapitalist, gerekse sosyalist sistemlerde böylesine bir ahlak ve fazilet bulabilir misiniz? Çıkarcı ve sömürücü bir zihniyet. Kendilerini tanıtırken insan insanın kurdu diyorlar. İnsan insanın kurdu, yani canavarı, yer, yer. Büyük balık küçük balığı yutar diyerek de örnek getirirler. Hiç acımazlar. İslam ise her meselede olduğu gibi servet meselesinde de, kazanç meselesinde de, kazanma ve harcama meselesinde de kulu Cenab-ı Allah'a karşı mükellef, yani sorumlu tutar ve bunun hesabını vereceğini ona söyler. Hesabını yüz akıyla verirse aklına hayaline gelmeyecek ödüller, mükafatlar onun için. Ama hesabını yüz akıyla veremezse işi çok çetin. Yine de Allah yardımcısı olsun. <laughs> Kötülüklerinden tövbe nasip eylesin. Allah bize de merhamet eylesin, işlerimizi ıslah eylesin, sıkıntılarımızı gidersin, kötü huylarımızdan kurtarsın. Bizi iyi huylu bir Müslüman eylesin inşallah. Kendisine de, din kardeşlerine de, insanlığa da faydalı bir fert eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.